İyisin değil mi? O zaman sorularıma cevap ver. Söyle bana. Bu evlilik teklifi seni mutlu etti mi? Evlilik ömür boyu sürecek bir bağlılık. Bu bir kız için oldukça önemli. Ailesini bırakıp yepyeni, başka bir aileyle yaşamaya başlayacak. Bu yüzden senin de fikrin benim kadar önemli. Düşünceni çekinmeden söyle.
Öyleyse ben ailemi burada bırakıp uzaklara gitmek istemiyorum. Ben Kanada'ya gitmek istemiyorum.
Ay! Ablacığım, ablacığım sana bir şey... Ne? Nereye bakıyorsun?
Buyurun, lütfen.
Sohbetiniz de bayağı uzun sürdü. Hadi söylesene yenge. Abimle neler konuştunuz?
<clears throat> Anneciğim, geç kalıyoruz. Artık gitsek iyi olacak.
İzninizle biz artık gidelim. Yarın pederle konuştuktan sonra size düğün tarihini bildiririz.
Size söylemeyi unuttuğum önemli bir şey var. Bu akşam Lori. Biz her sene evde büyük bir kutlama yaparız. İsteriz ki siz de bu Lori'yi bu akşam burada bizimle kutlayın.
Bir sorun mu var?
Amca, sizden küçük bir ricamız olacaktı. Bütün hazırlıklar tamamlanana kadar lütfen kimseye bu evlilikle ilgili hiçbir şey söylemeyin.
İnsanlar damadın Kanada'dan geldiğini duyunca dedikodu yapmaya başlıyor. Bu daha önce de birkaç defa başımıza geldi. Siz de biliyorsunuz, insanlar böyle mutlulukları çok kıskanırlar.
Pekala. Düğün tarihi netleşene kadar kimseye bir şey söylemeyiz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Neden kimseye bir şey söylemeyin dediler, anlamış değilim.
Kızımızı gelin alıyorlar. Mohinder işte bu yüzden isteklerini yerine getirsek iyi olur.
İyi de baba, Geet'imizin hiçbir eksiği yok.
Geet'in en büyük eksikliği kız olması. Ne kadar erken evlenirse o kadar iyi olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.